Herkes nerede? Ne oldu büyük aile sofralarınıza?
Herhalde yoruldu herkes Alanur. Gelirler birazdan, meraklanma.
Ziya Bey, bizim yüzümüzden oluyor değil mi?
Beste.
Beste, olur mu kızım? Burası sizin de eviniz. Öyle şeyler deme.
Ya sağ olun, teşekkür ederiz. Çok incesiniz ama ya durum da ortada. Biz gitsek mi anne?
Hayatta olmaz. Bu adam bulunmadan sizi bu evden göndermem.
Ayrıca gelmek istemeyen gelmesin. Ne yapalım? Bizim derdimiz değil, onların derdi. Keyfimizden kalmıyoruz burada. Mecburen kalmasak başka yerde kalabiliriz değil mi? Bodrum'a gideriz, Göcek'e gideriz.
Çaylar geldi.
Versin.
Fatoş nerede diğerleri?
Ee, kahvaltıya gelmeyeceklermiş.
Neredeler kızım?
Seher Hanım odasında, Selçuk Bey'le Mina da bahçedeler.
Git Selçuk'la Mina'ya söyle. Babanız misafirleriyle birlikte kahvaltı masasında sizi bekliyor dersin. Hadi çabuk.
Tabii Ziya Bey.
Müsaadenizle.
Abi bak ben asla anlamıyorum annemin susmasını. Ya susmasını geçtim, benim üstüme yürüdü. Abi sanki annem o kadını koruyor gibi ya.
Ya kızım kuruduğu falan yok. Üzüldü, yoruldu kadın çok. Bir olay çıksın istemiyordur ondan yani.
Yok bana yine de mantıksız geliyor bu.
Şey, Ziya Bey kahvaltıya çağırıyor da.
Yok Fatoş biz tokuz.
Erkenden kalkmışlar. Yemişler de tamam.
Çok sinirli.
Mahmut üstündeyiz değil mi işin?
Çocuklar her yere bakıyorlar Mehmet'im.
Yurt dışına falan kaçabilir bu herif. Uyanık olsunlar.
Sen o işleri merak etme.
Annesi?
Onu da adım adım takipteyiz.
Sağ ol.
İçeri geleceğim mi?
Ben biraz hava alacağım.
Tamamdır.
Mehmet Bey, evden dışarı çıkmayın lütfen. Tabii, tabii memur bey. Biraz hava almak istedim.
Sen niye kahvaltıya gelmiyorsun?
Bir şey yiyecek halim yok.
Her şey yapmaya halin var, kahvaltıya inmeye mi halin yok yani?
Benim o sofrada olmamın kime ne faydası var? Kim istiyor gerçekten? Sen mi yoksa Alanur Hanım mı? Ben sana söyleyeyim. Kimse istemiyor.
Bak ortamı daha fazla germe. Bu evde misafirlerimiz var şu anda. Çocuk bulunana kadar misafirlere yaraşır bir şekilde davranmamız lazım. Sonra zaten rahatsın.
Ziya, ne yaşadığımı görmüyor musun? Benim pişmanlığım bana yetiyor, merak etme.
Seher, kendini daha fazla acındırma. Sen böyle yaptıkça çocuklar Alanur'a daha fazla doluyorlar.
Bu konuda ağzımı açmadım. Onların kendi düşüncesi demek.
Bir şey söylemene gerek yok ki. Tavırların zaten her şeyi söylüyor.
O zaman gelip kimsenin moralini bozmayayım.
Seher, o kahvaltı masasına iner misin lütfen? Hem sen değil misin biz birlik olmalıyız, aile olmalıyız diyen? Zaten elinde bir tek çocukların kaldı. Onlara sahip çıkmanı öneririm.
Kız ne yapıyor? Ne bileyim, kahve yapıyor herhalde. Kız, kime yapıyorsun bunları?
Bunları bize yaptım. Alanur Hanım şey dedi, Fatoş çok güzel kahve yapıyor. Ben de yapayım, yorum alayım dedim.
Bana demiş. Doğrudur. Yaparım. E haydi o zaman. Sen kahveleri yap. Biz şurada oturuyoruz. Getirirsin, tamam? Haydi.
Tamam. Buyurun.
Ah, şöyle. Kızım ne yapıyorsun? Doğru düzgün içsene.
Ablacığım, önce ağızda bir döndürme suretiyle ağzımızın içindeki tat respe... Repsek... Repsek... Respektörlerini çalıştırmamız gerekiyor.
Hı hı.
Bu ne kız resmi?
Respektör tek de de söyleyebiliyorum.
Vallahi kızım gayet güzel olmuş. Ellerine sağlık. Hem öyle kolay değil cezvede kahve yapmak.
<laughs> Ama Alanur Hanım cezve de seviyor kahve. Fatoş, sen sevdin mi?
Şimdi Keticiğim, ee, bir Fatoş kahvesi diyemem buna.
Hı.
Ama hiç o suratını asma. Çünkü bu asla kötü bir kahve değil. Bravo, güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Ellerine sağlık.
<laughs> Afiyet olsun. <laughs>